Bayram ikramiyesi uygulamasını Başkan Recep Tayyip Erdoğan açıklamıştı. Emekliler o yıl toplamda iki bin T L bayram ikramiyesi aldı. Geçtiğimiz yıl bayram ikramiyesi zammı yüzde on şeklinde gerçekleşti. Yani emekli ve hak sahipleri iki bayram ikramiyesi ile birlikte toplamda iki bin iki yüz T L ödeme aldı. iki bin yirmi iki yılı içinde bayram ikramiyesi zammı konusu merak konusu oldu. Bayram ikramiyesi ne kadar olacak sorusu gündemdeki sıcaklığını koruyor. Bayram ikramiyesi tarihi ve miktarı açıklandı. Bakan Bilgin duyurdu, iki bin yirmi iki emekli bayram ikramiyeleri ne zaman yatacak, kimlere verilecek? iki bin yirmi iki yılının ilk bayram ikramiyesi için nefesler tutuldu. Ramazan ve Kurban Bayramı öncesi yılda iki kez ödenen bayram ikramiyeleri için Bakan Bilgin'den dikkat çeken bir açıklama geldi. Milyonlarca emekli, bayram ikramiyesi ne kadar olacak, ne zaman verilecek sorusunu araştırıyor. Bakan Bilgin, iki bin yirmi iki yılının ilk bayram ikramiyesi için ödeme tarihini açıkladı. Buna göre bayram ikramiyeleri yirmi sekiz veya yirmi dokuz Nisan tarihinde emekli ve hak sahiplerinin hesaplarına geçecek. Bakan Bilgin'in açıklamalarından dikkat çeken bir diğer husus, bayram ikramiyeleri için zam gelecek mi sorusu oldu. Bakan Bilgin henüz zam konusunda karara varmadıklarını açıkladı. Bayram ikramiyeleri geçen yıl yüzde on zam alarak toplamda iki bin iki yüz T L olarak hesaplara geçti. Mübarek Ramazan ayının yarısının geçilmesiyle emekli ve hak sahiplerine ödenecek bayram ikramiyeleri için geri sayım başlarken, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'den dikkat çeken açıklamalar geldi. Bununla beraber geçen yıl yüzde on zam alan bayram ikramiyesi için iki bin yirmi iki yılında da zam yapılması gündeme geldi. Bayram ikramiyesi uygulamasını ilk kez Başkan Recep Tayyip Erdoğan duyurmuş, emeklilerin hesaplarına yılda iki bin T L ödeme yapılmıştı. iki bin yirmi bir yılında bu rakam iki bin iki yüz T L oldu. Peki iki bin yirmi ikide bayram ikramiyesi zammı ne kadar olacak? Eğer bayram ikramiyesi için kanun çıkarsa emekli bayram ikramiyesi zammı tartışmaları son bularak konu yasaya bağlanarak çözüme kavuşacak. Kabinede bayram ikramiyeleri için zam kararı çıkabilir mi sorusuna yanıt veren Bakan Bilgin, iki bayramda ikramiye ödemelerinin maliyetinin yirmi beş milyar lira olduğunu belirterek zam konusunun her zaman değerlendirilebilir olduğunu ancak kendisinin şu an için mevcut durumdan bahsettiğini aktardı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.